Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün mükemmel, acayip eğlenceli bir yarışmayla karşınızdayız ve bugün biz misketleri yarışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir parkur yaptık. Serdar da sağ olsun çok uğraştı gerçekten parkur için.
Bayağı uğraştık yapmak için.
Ee, birazdan misketleri en yukarıdan bırakacağız. Misketler yavaş yavaş aşağı doğru düşecek. Belli katmanlar var. Yavaş yavaş aşağı giderken vazodan geçecekler. Ee, belli engeller var. Talaştan geçecekler. Ee, buradaki işte bir yerde yapışkanlar var, bir yerde vidalar var ve en sonunda gördüğünüz vazoya hangi e, misket daha önce varırsa o kişi kazanacak. Hepimizde toplamda ikişer tane e, bilye var.
Evet.
Ben de yeşil, Serdar da kahverengi,
Ben de.
Ben de şeffaf.
e, Fırat da mavi.
Ben de mavi.
Yalnız e, kamera arkasında Hakan da çok yarışmak istediği için Sıla ve Hakan beraber.
Evet, biz iki kişilik bir takımız Hakan'la.
Aynen öyle. E, istiyorsanız yavaştan başlayalım.
Bence de başlayalım artık.
Hepsini aynı anda bırakacağız. Bakalım kiminki daha önce varacak. E, lig usulü yapalım. Dört takım, yani dört kişi başlayalım. Daha sonra elenenler e, yavaş yavaş çıkacak.
Diğerleri.
Hadi bakalım.
Sonuncu olan eleniyor.
Aynen öyle. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Haydi heyecan dorukta.
Adil olsun diye bütün bilyeleri e, bir bardağın içerisine koyduk. Hakan'cığım seni de çekim için buraya alalım. Bir karıştıralım şöyle iyice
Evet.
Karıştır.
şöyle.
Bu arada arkadaşlar Melih çocuklar gibi şen.
Yavaştan. Evet.
Çok mutlu şu an bunu oynadığımız için.
Kazanırsam daha mutlu olacağım. Bakalım.
İnşallah.
Evet, bilyelerimiz de hazır. Yukarıdan atıyorum artık.
Biz iki kişiyiz ya, kazanırız
Evet.
Size evet, siz
herhalde.
Dök bakalım. Kanala girmesin oğlum.
hazır mısınız?
Evet.
Bir tanesi baştan gitti vallahi. Beyaz baştan kaybetti. Hadi attım attım.
Mavinin ataklarını görüyoruz.
Neler yok.
Oha. Kahve, kahverengi de geldi. Ulan mavi öndeydi. Nasıl gitti o? Yapıştı. <laughs> Hepsi yapıştı. <laughs>
Ne biçim bir tuzak yaptın Allah'ını seversen ya.
Evet bayağı arkadaşlar bu tuzak biraz fazla oldu galiba. Bence evet.
Evet, bu tuzak fazla olduğu için onu iptal edip bu yarışı tekrarlayalım.
Bu, tu bu tuzağı evet bence de bir iptal edelim. Bu yarışı tekrarlayalım çünkü bu tuzak olmadı.
Ya ben kazanıyordum ya. İkisi de önde gidiyordu.
Evet.
Abi mavi önde giderken de...
Bir anda öne gittik biz en arkadayken.
Evet.
Herkes yerinde.
Evet.
Tamam.
Demek ki deneme çekimiydi.
Tamam.
Tamam, herkes ısındı.
Tamam.
Tamam.
Isındı. Devam.
O zaman başlıyoruz.
Dikkatli koy demeli. Fırlamasınlar bazıları.
Hadi yeşil. Hadi yeşil.
Ya.
Aa, tuzakta kaldı onlar. Tuzakta kaldı.
Yok şeffaf.
Hadi yeşil.
Şeffaf bir tane şeffaf yarışıyor.
Hadi yeşil. Hadi yeşil. Hadi yeşil. Evet, birinci benim, ikinci Serdar, üçüncü Sıla, dördüncü de Fırat. Fırat ikinci yarışta olmayacak.
Evet.
Fır...
Bir mavi, bir yeşil, bir
Evet.
O tuzağa mı takılmış? Orada tuzak vardı.
şeffaf.
Evet.
Evet.
Bu tuzakta gitmişim.
O tuzağa takıldı.
Burada tuzakta birçok birçok tuzakta birçok şeyimiz var.
Bir tanesi hangi tuzakta? Diğer, o tuzak da
Evet, buradalar, burada kaldılar.
Biz burada takılmış.
bayağı yakalamış.
Bayağı iyiymiş. Bayağı.
Fırat'cığım, ikinci yarışta yoksun.
Oo.
Elendin.
Görüyor. Ben içerideyim. Yarış bittiğinde beni çağırın.
<laughs>
Görüşürüz.
Tamam, tuzaktakileri de alalım.
O zaman devam ediyoruz. Şu tuzağı da kaldıralım istiyorsanız. Bu demin birçok can yaktı.
Evet, o tuzak da çok yakaladı. Yarışı şey yapıyor.
Evet, bu sefer üçe düştük. Ee, yok.
O zaman ben de yarışım o tuzak kalkmışsa.
Ee, Fırat, Sıla,
Niye? Bana haksızlık var.
Ya ama savaş Fırat'ı alalım bence ya yine.
Fırat, Sıla, Hakan ve Serdar. Tamam gel.
Gel.
Alalım alalım.
<laughs>
Ah ki ko ko ko.
Tamam baştan başla. Son defa.
Son. Bu son.
Son defa başlıyor.
Tamam. Allah'ın hakkı üçtür. Son defa bitti bu iş. Tamam.
Bir, iki.
İki.
Vallahi bir şey.
Aa şeffaf gitti bir tanesi.
Öbürü de önde gidiyor.
Hadi yeşil.
Hadi mavi. Hadi mavi.
Hadi yeşil. Hadi yeşil. Hadi yeşil. Hadi yeşil.
Hadi mavi.
Hadi yeşil. Hadi yeşil.
Ne abi?
Maviler ikinci. Şeffaf birinci.
Ben yeşil yokum artık. Yeş, yeşil sonuncu.
Kahverengi üçüncü, yeşil sonuncu.
Yeşil yeşil sonuncu.
İşte bu.
Ee, ben diğer yarışmada yokum. Ee, arkadaşlarımı tebrik ederim.
Sağ ol kardeşim.
Dert değil. Olmasan da dert değil. Önemli olan bence yarışmak zaten. O zaman bir tane çıkartıp devam ediyoruz.
Evet. Aynen.
Eğlendim, üçünüz devam ediyorsunuz.
Evet.
Hazır mısınız? Başlıyorum.
Biz hazırız.
Hadi! İkisi sende.
Arkadaş hadi. Hadi mavi. Hadi aslanım. Ulan.
Yürü kızım.
Hadi. İki gidiyor lan, iki gidiyor. Ulan nasıl geriye düştüm ben?
Yine birinci.
Evet.
Hem bir hem iki.
Evet.
Mavi, mavi bir mavi sonuncu geldi abi.
Evet, Fırat sonucu geldi.
Bir mavi.
Ben evet ma mavi sonucu geldi. İkiniz kazandınız. Yani Sıla kazandı.
Evet, bir sıra kahverengilerim önden girdi benim.
Evet, adalet yeni buldu bence çünkü Fırat.
Hakan'la ben de.
Adalet mi?
<laughs>
Ya ben böyle bir adam görmedim ya.
O zaman e, Sıla ve Serdar devam ediyor.
Ben üçüncü oldum ama.
Çok heyecanlı. Üçüncü tur. Bu şimdi artık yarı final mi oluyor?
Bu artık
Bu final, final.
Final
Final.
final oldu.
pardon.
Kazanan
Final.
İki,
Bitti, bitti.
birinci.
Final.
iki takım kaldı final. Serdar ve Hakan'la Sıla.
Yani kimin oyuncusu birinci gelirse o şampiyon olmuş
Evet.
Aynen öyle.
oluyor. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Kahverengilerime güveniyorum. Canım kahverengi.
Abi takıldı yine.
Orada bir şeyler oldu.
Ne yapayım? Bir şey yok.
Kahverengi geliyor. Kahverengi geliyor. Şeffaf bastırdı. Şeffaf bastırdı.
Ya!
<laughs> Vallahi.
Gerçekten evet. Burada kazanan miskette, bilyede
Parkur, parkur sahibine ihanet etmedi.
Serdar
Evet, evet ben parkuru
kesinlikle öyle.
Resmen öyle oldu.
tanıyordum ama öyle bir avantajım vardı.
<laughs>
Misketlerle konuştun daha önce de herhalde.
Evet evet.
Misketleri fısıldayan adam.
Misketlere fısıldayan adam.
Arkadaşlar bence gerçekten çok eğlenceli yarışma oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tekrar e, Serdar'ın eline sağlık diyoruz. Mükemmel bir iş
Eyvallah.
Sizin de elinize sağlık.
çıkardı burada.
Aynen.
Beraber yaptık, süperdi.
Bizi eğlendirdi.
Arkadaşlar bir yarışmanın daha sonuna geldik. Şu an ekranda zaten görüyorsunuz. E, Fırat ve Serdar yosunlu gözleme yaptılar. Tadı valla bir enteresan oldu.
Müthiş. Müthiş.
Ersan beğendi yani.
Ersan abi beğendi. Düşünün nasıl bir şey oldu.
Ersan abinin damak zevki konusunda ciddi şüphelerim var benim şu an.
<laughs> Mutlaka izleyin.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.